Teknolojinin gücüyle bu dönüşümü mümkün kılan Apple ve Pozitif Teknoloji'ye sonsuz teşekkürler.
Hem ADS okul lideri olarak hem de eğitim teknoloji uzmanı olarak öğretmenlerimizle çalışarak derslerimize Apple teknolojilerini adapte ediyoruz. Öncelikle Apple cihazlarının entegrasyonu sayesinde dersler daha interaktif ve ilgi çekici hale geldi. Öğrenciler iPad ve MacBook gibi cihazlar aracılığıyla dijital notlar alabiliyor, multimedya içeriklerle zenginleştirilmiş ders materyallerine erişebiliyor ve çeşitli eğitim uygulamalarıyla öğrenme süreçlerini pekiştirebiliyorlar.
Öğrencilerim artık sadece dinleyen değil, keşfeden ve yaratan bireyler haline geldiler. Apple cihazlarını derslere entegre ettiğimizden beri en çok kullandığım özellik Apple Classroom uygulaması. iPad ve MacBook'lar sayesinde ders planlarını dijital olarak oluşturabiliyor, multimedya içeriklerle zenginleştiriyor ve sınıfta interaktif sunumlar yapabiliyoruz.
Öğrencilerimle derste öğrendiklerimizi somutlaştırmak için Tinkercad'de yaptığımız güneş sistemini artırılmış gerçeklik teknolojisiyle okulumuzun bahçesine taşıdık ve gezegenler arasında dolandık.
Öğrenenin öğrenme yolculuğunu destekleyerek onların pozitif gelişimlerine fırsatlar sunuyoruz. Bu öğrencilerin kendilerini daha güvende hissetmelerine ve öğrenmeye daha istekli olmalarına olanak tanıyor.
Apple teknolojileri bize öğrencilerimizle birlikte öğrenmenin farklı boyutlarını keşfetmemize araç oluyor. Öğrenciler Apple Pencil ve çeşitli tasarım uygulamaları kullanarak kendi dijital sanat eserlerini yaratabiliyor, video projeleri hazırlayabiliyor ve kodlama becerilerini geliştirebiliyorlar.
Kodlarla uçuyoruz. Böylece sadece teknolojiyi kullanmakla kalmayıp aynı zamanda teknolojiyi şekillendiriyoruz.
Teknolojiyi kullanarak çizdiğim resmi canlandırdım.
Birlikte çalışmak, üretmek, başarmak ve paylaşmak okul kültürümüzün bir parçası. Bu sayede öğrencilerimiz sadece akademik başarılarıyla değil, aynı zamanda işbirliği yapma ve iletişim kurma beceriyle de öne çıkardı.
Ben Tunç Ulu. Hayatınızın her anında öğrencilere ilham veren ve onların sınırlarını zorlayan bir teknoloji hayal edin. Apple. Apple teknolojileri yalnızca günlük yaşamınızı kolaylaştırmakla kalmıyor, aynı zamanda eğitim dünyasında kalıpları yıkıyor. Yenilikçi bir eğitim yaklaşımı sadece bireyleri değil, aynı zamanda toplumu da dönüştürür. Bu yenilikçi yaklaşım eğitimde sadece bugünü değil, yarının dünyasını da şekillendiriyor.